Kullanıyorlar. Zaten bizim demirbaşımız hayatımıza yaptığımız en büyük yatırımdır diye bahsettikleri e-Spring'i anlatmaya çalışacağım sizlere. Evet, ürün eğitimimize başlayalım değerli arkadaşlar. Şu ekranımı bir ayarlayayım. Evet. Öncelikle e-Spring'i tanıma, tanımadan önce su arıtma sistemi nedir, neden kullanılmalıdır gibi konu başlıklarından bahsetmek istiyorum kısaca. Neden su arıtma cihazını kullanmalıyım? Kullanmalıyız. Acaba şu an takımda bulunan ya da burada bulunan arkadaşlardan su arıtma cihazı var olan, evinde var olan, farklı bir marka olan var mı bilmiyorum ya da olmayan var mı onu çok iyi bilmiyorum ama ben olmadığını varsayarak anlatmaya çalışacağım e-Spring su arıtma sistemini. Evet, neden su arıtma cihazı kullanmalıyım ya da kullanmam gerekir mi? Böyle bir gereklilik var mı? Şöyle bir bakalım. Değerli arkadaşlar, su kirliliği, teknolojik atıklar, sanayi atıkları, kimyasal atıklar, evsel ve tıbbi atıklar ile tarımsal atıkların sürekli olarak suya karışmasıyla gerçekleşiyor. Bu kirlilik, su kirliliği bu şekilde gerçekleşiyor. Şimdi günümüzün dünyasında, günümüz dünyasında, bütün dünya genelinde bunların hepsi geçerli. Bütün her yerde bu kirlilik söz konusu. İşte bu kadar çok kirleticinin etkisinde kalan suyu kaliteli ve içilebilir hale getirmek için kesinlikle ama kesinlikle bir su arıtma sistemi mutlaka kullanılmalı değerli arkadaşlar. Şimdi bakalım, birçok insan şunu söyleyebilir. Su barajlarda temizlenmiyor mu? Ben neden işte barajlardan gelen temiz suyu tekrar bir arıtmaya tabi tutayım diye düşünülebilir. Arkadaşlar, kirleticilere maruz kalan sular baraja ulaştığında elbette belli bir temizlik işleminden geçiriliyor. Ancak bu temizleme işlemi yetersiz kalıyor. Bu yetersiz kalmasının yanı sıra klor diye bildiğimiz, hepimiz kloru biliriz ama birçoğumuz şunu bilmez. O bir kimyasaldır ve seyreltilmiş çamaşır suyu, yani sodyum hipoklorittir. Sodyum hipoklorit dezenfekte işlemi için kullanılır barajlarda, sularımızı dezenfekte etmek için. Eser miktarda katılsa dahi vücut bu sıvıya sürekli maruz kaldığında gelecekte asidik etki yaratacağından vücudun birçok hastalığa açık hale gelmesi mümkündür değerli arkadaşlar. Evet, bugün musluk suyu içerek hemen ölmezsiniz, hemen hasta olmayabilirsiniz. Ancak bunun devamında kesinlikle hastalıklara açık hale gelirsiniz. Evet, ayrıca barajlarda temizlendiği düşünülse bile bu suların evimize kadar geldiğinde, az önce gösterdiğim resimler o yüzdendi. Evimize ulaşana kadar küflü ve çürümüş borulardan geçiyor değerli arkadaşlar. Yani aslında yeniden yeniden kirlenip duruyor sularımız.
Peki diğer bir maddede ben suyumu dışarıdan alıyorum. Yani pet şişe kullanıyorum, satın alıyorum. E, su arıtma sistemini neden alayım ki diye düşünebilirsiniz. Düşünenler mutlaka vardır. Pek çok insan pet şişelerin sağlığa olan olumsuz etkilerini görse de halen inanın ki milyonlarca kişi içme suyunu bu yolla tedarik ediyor. Yani pet şişelerle tedarik ediyor. Damacana sularla ilgili haberlerin yaygınlaşmasıyla birlikte birçok aile artık sanki on dokuz litrelik damacana su sağlıksız da pet şişeler sağlıklıymış gibi bir algı nedeniyle beş litrelik su kullanmaya başladı. Hepimiz biliyoruz, bir gittiğimiz evlerde ya da tanıştığımız insanların böyle yaptığını hepimiz biliyoruz. Ancak beş litre de olsa ya da yedi yüz elli milim de olsa, bir litre de olsa bu sular şu an ekranlarda gördüğünüz haberlerle dolu ve pet şişe sularla ilgili olarak kullanılan plastiğin kanserojen etkisi, dolum tesisi, suyun temizlik yöntemi, nakliye ve sonrası depolama aslında oldukça önem arz ediyor değerli arkadaşlar. Bir de bunlar güneşe maruz kalmaması gerekiyor. Ancak bize ulaşana kadar neler neler geçiriyorlar. Peki pet şişe suların temiz olduğunu varsayarsak, hani barajlar gibi bunların da temiz olduğunu varsayarsak biz tamamen izole edebiliyor muyuz kendimizi bu kirleticilerden? Hayır değerli arkadaşlar, izole edemiyoruz. Çünkü sebebi yemek ve çay yapımında aslında pet şişe su kullanılmıyor çoğu zaman. Ne kullanıyoruz? Musluk suyu. E, meyve sebzeyi yıkarken ne kullanıyoruz? Yine musluk suyu. İşte musluk suyu kullanırken aslında o kirleticilere zaten fazlasıyla maruz kalıyoruz. Sadece unuttuğumuz şey bu. Ben o yüzden su arıtma sistemini çok alamayan arkadaşlara, almak istemeyen, biraz imtina eden kişilere şunu söylüyorum. Boş ver, damacana alma, zaten yeterince kirletici alıyorsun. Suyu musluktan iç, hiç değilse ucuza gelir diye de söylüyorum açıkça. Bunun yanı sıra bu pet şişelerle ilgili olarak diyorlar ki pH değeri, yani pH, pH demek arkadaşlar potansiyel, potansiyel hidrojen miktarı demek. Yani yüksek alk-, alkali değeri mineralli su demek. pH'ı yüksek su. Peki alkali ne? Alkali bazik bir sudur ve vücuda yararlı bir sudur. Oldukça yararlı bir sudur. Şişelerin üzerinde hep böyle mineralli su yazar. İşte şu kadar oranda pH'i vardır, şu kadar minerallidir, bu kadar minerallidir. Defalarca ölçümleri yapılmış bu suların ve Türkiye'de satılan pet şişe suların oldukça sağlıksız olduğu tespit edilen bütün firmalar ölçülmüş arkadaşlar ve bütün firmalarda tespit edilen o sular hepsi içilemez durumda. Ama maalesef ki ülkemizin gündemi, siyasi durumlar vesaire vesaire etkiler nedeniyle bunlar halka birçoğu paylaşılmıyor. Ancak paylaşılan birçok şey var. Bunu da işte ekranda gördüğünüz Google'a hangi su markaları zararlı diye yazarsanız size tonlarca liste olarak gelecektir ve siz de bunu rahatlıkla öğrenebilirsiniz.
Peki su arıtma sistemi evet gerekliymiş. Ben onu kullanmalıymışım. Ancak su arıtma sistemi alırken nelere dikkat etmeliyim? Önce buna bir bakalım. Su arıtma sistemi çünkü önemli bir sistem. Bir şeylere dikkat etmem lazım. Sebebi de şu. Çok fazla reklam var ve çok fazla marka var piyasada. Neredeyse beş yüz ila bine yakın marka su arıtma sistemi ürettiğini iddia ediyor. Hatta bu insanlar bunu bedava bile verip evlerde aylarca kullandırabiliyorlar. Eğer ben su arıtma sistemi yöntemini bilmez isem ne, ne tür bir su arıtma sistemine sahip olmam gerektiğini de bilmem. Bu nedenle ilk olarak size onlarca markanın ters ozmoz denilen bir yöntemle suyu arıttığını söylemek, söylemem gerekiyor. Peki ters ozmoz nedir değerli arkadaşlar? Buna bir bakalım beraberce. Ters ozmoz hakkında bilgi aldıktan sonra aa evet diyeceksiniz, ters ozmoz bu şekilde çalışıyormuş. Demek ki bana bir hiçbir faydası yokmuş. Evimde bulunmasında bana bir yararı yokmuş diyeceksiniz. Şimdi ekranda kısa bir video paylaşırken aynı zamanda üzerinde konuşacağım. Anlatacağım ters ozmoz yöntemi nasıl çalışıyor. Sizler animasyonu izlerken çok affınıza sığınıyorum. Evet. Değerli arkadaşlar, şöyle geçeyim. Evet. Ters ozmoz sisteminde şebekeden gelen su cihaza giriyor ve yararlı ya da yararsız, zararlı hiç fark etmeyip ona bakmaksızın içinde hiçbir şey bırakmadan tüm suyu temizliyor. Yani suyu akü suyuna, distile suya, saf su haline getiriyor. Bu negatifliği gidermek için, sağlıklı değil çünkü artık çıkan su, bu negatifliği gidermek için bir filtre vasıtasıyla içerisine iz miktarda mineral katkısı ilave ediyor. Yani doğal olanı çıkartıyor, yapay olan iz miktarda minerali de suyun içerisine katkı olarak dahil etmeye çalışıyor. Fakat galonlarca su arıtılıyor orada, öyle düşünün. Galonlarca suda küçücük bir filtrenin ne kadar mineral değeri verebileceğini artık hayalinize sunuyorum. Ayrıca sisteme giren yaklaşık dört litre su, özellikle dikkat edelim, dört litre suyun üç litresi sistemden kanalizasyona atılıyor. Yani siz sadece bir litre su içiyorsunuz, dört litre su giriyor sisteme, sadece bir litresi temiz olarak çıkıyor. Tabii parantez içinde temiz ya da ünlem işareti içerisinde temiz. Ayrıca ters ozmoz cihazlar bakteri ve virüslere karşı hiç etkili değil arkadaşlar. Onları öldürmüyor. Filtre ömrü de cihaz sahibi tarafından takip edilemiyor. Onu takip eden firmalar ve firmalar satışta size şunu söylüyor. Diyor ki bu cihazın filtreleri yaklaşık olarak bir yıl gider. Ancak siz cihazı satın alıp evinize kurdurduğunuzda altı ay ile beş ile altı ay içerisinde tekrar arayıp diyorlar ki garanti dışı kalmaması için filtrenizi altı ayda bir değiştirmeniz gerekiyor. Mecbur kalıyorsunuz. Ya filtreyi değiştireceksiniz ya da bilmeden, temizleyip temizlemediğine bile emin olmadan suyu kullanmaya devam edeceksiniz değerli arkadaşlar. Bu anlamda da iki kere de filtre parası vermeniz gerekiyor. Ters ozmozda.
Şimdi vücudumuza bu suyu eğer sürekli olarak alırsak, sürekli maruz bırakırsak yine vücudumuz asidik bazik dengesi nedeniyle asidik hale gelir. Vücudun asitlenmesi demek arkadaşlar hasta olduğunuz demek. Hücrelerinizin hastalanması demek, çürümeye başlaması, bozulmaya başlaması, yakında da kanser olacağınız ve işte böbreklerinizin bozulacağı, organlarınızın bozulacağı anlamına gelmektedir. Bu yüzden de bu da birçok hastalığın kapısını aralamaktadır. Tabii bu hızlıca gerçekleşmiyor. Az önce bahsetmiştim. Yıllar alıyor bunun gerçekleşmesi. Çünkü hemen ertesi gün hasta olmuyorsunuz. Yıllar sonra işte yaşınız belli bir seviyeye geldiğinizde, kanser olduğunuzda, böbrek yetmezliği yaşadığınızda, işte akciğerlerinizde sıkıntı olduğunda diyorsunuz ki kader. Hayır, sen ona maruz kaldığın o işte kirleticiler, sadece suda değil biliyorsunuz, biz bunu Nutriway grubunda da anlatıyoruz. O kirleticileri bir şekilde devre dışı, saf dışı bırakarak bırakabilirsek en azından biraz daha kaliteli hayata kavuşabiliriz. Daha sağlıklı hayata kavuşabiliriz. Çünkü Nutriway gibi e-Spring'de koruyucu hekimlik görevini inşa ediyor, daha doğrusu bize sunuyor. Peki ben su arıtma cihazı almaya karar verdim. Ters ozmozu da öğrendim. E, piyasada da dediğim gibi beş yüz ila bin tane marka var. Hangisini tercih etmeliyim diye düşünebilirsiniz. Hangisini tercih etmelisiniz arkadaşlar? Tabii ki ters ozmoz olmayan bir markayı tercih etmeniz lazım. Peki ters ozmoz olmayan marka hangi marka değerli arkadaşlar? Tabii ki ekranda da gördüğünüz gibi e-Spring. Çok güçlü, muazzam bir cihaz e-Spring. Ve muadili yok değerli arkadaşlar. Türkiye'de ve dünyada gerçekten ev tipi su arıtma sistemlerinde aktif karbon filtre kullanan ve bu yapıda hiçbir cihaz yok. Çünkü bilim insanlarının otuz yıl üzerinde çalıştıkları dünyanın en çok satan cihazı e-Spring. Aynı zamanda e-Spring suyu nasıl temizliyor biliyor musunuz? <clears throat> Affedersiniz. Minerallerine dokunmadan temizliyor. Doğal mineraller tamamen suda kalıyor. Bu anlamda nasıl temizliyor? Buna bir bakalım. Şu ekranda gördüğünüz e-Spring'in içinde yer alan aktif karbon filtre. Aktif karbon filtrenin yüzey alanı yaklaşık olarak futbol sahasından bahsedeceğim. yetmiş futbol sahası büyüklüğünde. Bu hayal edebileceğiniz rakamdan gayet büyük bir rakam. yetmiş futbol sahası büyüklüğündeki aktif karbonun yüzey alanı yetmiş futbol sahası sıkıştırılmasıyla elde edilmiş ve sıkıştırılmış ve ısıtılmış, özel işleme tabi tutulmuş Hindistan cevizinden üretiliyor. Hindistan cevizi kabuğundan üretiliyor bu aktif karbon filtre ve patentli bir filtre. Peki, çok güzel patentli filtremiz var. Yüzey alanı da çok genişmiş. Nasıl temizliyor? Arkadaşlar, temizleme yöntemi hem o kadar mantıklı, bir o kadar da pratik.
Patentli ve taklit edilemez karbon blok filtre basitçe kirleticilerin karbon filtreye yapışmasıyla çalışıyor. Yani kirletici önce su giriyor sisteme, karbon filtreyle karşılaşıyor ve karbon filtreyle karşılaşır karşılaşmaz o kirleticiler karbona yapışıyor. Ve bir daha bırakmıyor karbon onu. Ancak ilginç bir şey, karbon filtre bu mineralleri, yararlı mineralleri tutmuyor. Bünyesinde tutmuyor. Tutmadığı için suda kalıyor otomatik olarak. Yani bir mıknatıs gibi düşünün. Mıknatıs, kirleticileri demir gibi düşünün. İşte yararlı mineralleri de tahta gibi düşünün. Yararlı mineralleri mıknatıs çekmediği için, tutmadığı için suda kalıyor. Ancak demiri tuttuğu için demir blok filtreye yapışıyor. Şimdi değerli arkadaşlar, bunu nasıl yapıyor? Aslında bu teknik bir detay ama hemen kısaca ondan bahsedeyim. Bunu karbonun zafiyetinden yararlanarak yapıyor. Karbon zafiyeti, kirleticinin karbon zafiyetiyle birlikte birbirine mıknatıs gibi yapışıyor. Filtre ortasında bulunan ultraviyole lamba başka hiçbir cihazda yok. Çünkü o da patentli. Bakteri ve virüsleri tamamen yok ediyor. Suda yok ediyor. Hiçbir cihazda böyle bir özellik yok. Şimdi pandemi sürecinden geçiyoruz biliyorsunuz, altı yedi sekiz aydır pandemi sürecinden özellikle suya, koronavirüsün suyla etkileşime geçtiğini duymaya başladık. Eğer bir e-spring cihazı kullanıyorsanız evinizde bundan korkmanıza gerek yok. Çünkü ultraviyole lambası sayesinde e-spring bakteri ve virüslerin tamamını yok ediyor. Hatta birçok sağlık sektöründe de bu zaten kullanılıyor. Aynı zamanda vücut sağlığına, insan sağlığına en ufak bir olumsuz etkisi yok ultraviyolenin. Değerli arkadaşlar, cihaz üzerinde bulunan izleme ve bilgilendirme ekranı, ki diğer cihazlarda bu da yok. Bu bilgilendirme ekranı sayesinde filtrenizin ömrünü görebiliyorsunuz. Ortasındaki ultraviyole lambanın çalışıp çalışmadığını görebiliyorsunuz ve suyun etkin şekilde arıtılıp arıtmadığını da görüyorsunuz. Aynı zamanda cihaz size hem bu bilgilendirmeleri yaparken de arızası varsa da arızayı da yine görsel ve sesli olarak size bildiriyor. Hiç kimseye telefon etmenize gerek yok. Arızalandığında da Amway tamamen arkanızda duruyor ve cihazınızı çok kısa bir zaman diliminde filtreniz dahi olsa hallediyor ve adresinize teslim ediyor. Ve bu cihazı ücretsiz olarak kargoya veriyorsunuz Amway'e gönderirken. Cihaz oldukça estetik değerli arkadaşlar. Zaten bilenler biliyor. Minicik kavanoz gibi bir cihaz. Yani birçok arkadaşım hayran bu cihaza. Işıkları da gece lambasının ışıkları gibi mavi ledler çok şirin şirin görüntüler aslında sunuyor bize. Görüntü oyunları sunuyor. Bu anlamda şirin, minicik bir cihaz. Kendisi küçük, mutfağınızda küçücük bir alan kaplıyor ama marifeti inanılmaz bir cihaz.
Tezgah altı ve tezgah üstü olarak da tercih edebilirsiniz. Kiracı olanlar bazen şunu söyleyebiliyor. Ben delik açmak istemiyorum, musluk takmak istemiyorum. O zaman şunu yapmalı. Çok basit, daha pratik olan <clears throat> E-Spring tezgah üstü sistemi tercih etmeli. Eğer ev kendininse ya da delik açabiliyorsa, musluk takmak istiyorsa da aynı cihazın tezgah altı olan sistemini rahatlıkla tercih edebilir. Kullanıcılara, müşterilere bu da bu güzellikte sunulmuş değerli arkadaşlar. E-Spring cihazı müthiş özellikleriyle zaten üstün ama aynı zamanda Michigan merkezli bir Amerikan ürün testi olan İnceleme ve Belgelendirme Kuruluşu N S F'in dört adet özel sertifikasına sahip değerli arkadaşlar. Ve bu sertifikalar inanın ki kolay alınmıyor. Bazen cihazlarda, ters ozmoz cihazlarda da N S F sertifikaları görebilirsiniz. Ancak oradaki sertifikalara dikkat edin ve sertifika numaralarına dikkat edin. Bizde dört adet E-Spring sertifika, N S F sertifika numarası var. Bakın kısa kısa bahsedelim. Tadı, kokuyu, görünümü geliştirmek için kırk iki, kurşun uçucu organik bileşikler ve kirleticileri yok ettiğine dair elli üç, dezenfekte edilmiş şehir içme suyunda ikincil bakteri arıtması için elli beş, içme suyunda iz miktarda bulunan bazı reçeteli reçetesiz ilaçlar, yeni tip tarım ilaçları gibi şeyler içinde dört yüz bir numaralı N S F sertifikasına her sene sahip değerli arkadaşlar. <clears throat> Ve gelelim işin duygusal tarafına. Birçok işte geri dönüşlerimizde aldığımız şey şu. İyi, e, tamam çok güzel cihazınız eyvallah ama pahalı. Şimdi pahalıyı birazcık incelemek istiyorum değerli arkadaşlar. E-Spring cihazı gerçekten pahalı mıymış? Değerli arkadaşlar, cihazın resmi satış fiyatı beş bin yüz kırk T L doksan kuruş. Site üzerinde bu satış fiyatını şifresi olmayan kişiler bu şekilde görüyor. Ancak sadece bir şifre karşılığında, basit bir şifre karşılığında bu fiyat üç bin dokuz yüz elli dört virgül elli kuruş oluyor. Eğer hele bir de ilk kez şifre alıyorsanız yaklaşık olarak üç bin yedi yüz altmış T L'ye sahip olabiliyorsunuz bu cihaza. Tabii şuna bakalım. Kalite elbette ucuza satın alınamaz. Bu kesindir. Kaliteyi hiç kimse ucuza satın alamaz. Ama bu küçük dev elektronik akıllı cihaz için bu rakam gerçekten ucuz sayılır. Bu teknoloji için bu rakam gerçekten ucuz. Eğer cihazın pahalı olduğunu düşünen arkadaşım varsa o zaman hastalıkların maliyetinin bir hesaplamasını mutlaka istiyorum. O sağlığını kaybettiği zaman o maliyeti hesaplamasını bir istiyorum. Hem maddi maliyeti hem manevi maliyeti. Bunu bir hesapladığınızda E-Spring su arıtma sisteminin ne kadar katkısı olduğunu sağlığınıza, hayatınıza, ve çocuğunuza, aynı zamanda eşinize ve sevdiklerinize katkısı olduğunu gördüğünüzde cihazın diyeceksiniz ki bu cihaz gerçekten çok ucuz. Bu teknoloji gerçekten çok ucuz. Çünkü aktif karbon filtre teknolojisi dünyanın en pahalı teknolojisi, su arıtma sistemlerinde en pahalı teknolojisi ve E-Spring yani Amway bunu bizler için ta mutfağımıza, kapımıza, adresimize hemen teslim edecek şekilde bize sunmuş. Biz de sadece bize de kullanmak kalıyor değerli arkadaşlar. Karar sizin. Suyunuzu eSpring'den alın. Hepiniz sağlıcakla kalın. Evet, ürün sunumum benim burada sona eriyor.
Ağzına
Ağzına.